Sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, bugün sizlerle e, yine farklı bir video çekeceğiz. Normalde bildiğiniz üzere birçok araba üreticileri motorun altındaki karter koruma menfezi, e, sacı diyeyim ya da plastiği koymuyorlar. E, koymayınca da haliyle aracın kaput, kaput içerisi gittiğiniz yol koşullarına göre, her zaman asfaltta gitmiyorsunuz çünkü, toz doluyor. E, ve işte ufak tefek darbelerden koruma sağlayamıyor. Bu durumun önüne geçmek için e, ben Linea'ya ait olan e, motor ka- karter koruma sacını aldım kendim. E, şimdi size bunu nasıl monte edeceğimizi göstereceğim. Normalde e, dört köşesinde delikleri var. E, çok da kolay monte etmesi. Ancak videoya e, geçmeden önce lütfen kanalıma abone olarak e, bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak ise çok kolay. Ekranın sağ alt köşesindeki kırmızı araba resmine tıklayarak kanalıma abone olabilir ve çan e, simgesine tıklayarak da bildirimlerinizi açabilirsiniz. Şimdi e, işleme başlamadan önce yine size birkaç bilgi daha söyleyeceğim. Arkadaşlar normalde bu dört deliğe karşılık gelen aşağıda da dört tane delik bulunmakta. Bu delikleri şu şekilde e, aşağıda nasıl takılırken onu da göstereceğim. Şu şekilde koyarak dört noktadan vidalıyoruz. E, normalde internette veya başka bir yerde karter koruma vidası diye vida istediğinizde alabiliyorsunuz. Ancak e, bunu bu şekilde istediğinizde normal cıvata bir liraysa size beş liradan satıyorlar. Bunun yerine bir santimlik impus e, metrik şey impus on e, cıvata isterseniz daha kolay olacaktır ve daha ucuza mal edeceksiniz. on liralık istedikleri cıvatayı üç liraya parçacıdan almış olacaksınız. Şimdi montajını göstereceğim size nasıl yapıldığını. Arkadaşlar e, bahsettiğim üzere bir tane ön sağ, arabanın sağ ön tarafında şöyle bir cıvata, yani somunu var diyeyim. Sonra şurada var. Bunlar arabanın orijinalinde var. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şurada da bir tane var. Sol tarafta ve aynı şekilde burada da var. Ee, bu ızgara, e, sacı aldığınızda bu karter koruma sacını direkt zaten oralara denk geliyor. Bahsettiğim e, civata da şu şekilde arkadaşlar. E, bu civatayı normal parçacıda eğer karter koruma e, kapağını takacağım, işte karter koruma civatası derseniz on liraya on beş liraya satıyorlar. İnternette de bu şekilde. Ama e, bir civatacıya gidip ben input işte bir santimlik metrikon e, civata istiyorum derseniz dördünü iki üç liraya alabilirsiniz. Input dememin sebebi ise şu görmüş olduğunuz dişlilerinin ince olması. İki sistem var zaten. Biri input, biri metrik. Ee, isterseniz farkı da göstereyim. Metrik ile input'un. Çünkü e, civatacı bilmeyebilir. Evet arkadaşlar, şu metrik, somunlu olan metrik, bu da input. Görmüş olduğunuz üzere diş aralıkları birbirinden farklı. Sağ taraftaki metrik olanın daha kalın, sol taraftaki input olanın ise daha incedir. Siz input alacaksınız ki buradaki dişlidir çünkü input. Birbirine uyum sağlasın. Şimdi karter koruma sacımızı yerine monte edeceğim. Arkadaşlar çapraz olarak birer tane civatayı tutturdum. İstedim ki civataları sıkarken de size de gösterebileyim. Hani bağlantısının ne kadar kolay olduğunu siz de görebilin. Görün istedim. Bu arada taktıktan sonra da karter korumayı e, eğer yağ değiştirecekseniz buradan bu muhafazayı sökmeden de e, karterin kör tapasını anahtar vasıtasıyla da sökebilirsiniz. Böylelikle karter korumayı da sökmüş olmuyorsunuz. E, bağlantıya devam edeceğiz arkadaşlarım. Arkadaşlar karter e, koruma sacımızı yerine monte ettik. E, yani bir önceki yani sacı takmadan önce her yeri açıktı. Ama şu an sadece belirli başlı işte açık olması gereken yerleri açık. Oralardan da hava sirkülasyonu gerekli çünkü veya işte burada olduğu gibi yağ boşaltmak için kolaylık sağlama amaçlı.
Şu an e, saç işlemimizi bitirmiş bulunuyoruz. E, arkadaşlar beni, beni sabırla e, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Karter saç koruma montaj işlemimiz bitmiş bulunuyor. Lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Ee, bana destek olursunuz ve aynı zamanda bilgiye ulaşırsınız. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.